Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Ayşegül. Bugün sizlerle yapımı gayet kolay, çok hızlı ilerleyen güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim BİM Market'ten almış olduğum altın ilmek Lovely Day anti-peeling özellikli bebe ipi 100 gram 250 metre uzunluğunda %100 akrilik. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram da 3,5 numara. Şimdi dilerseniz hep beraber modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime şöyle kısaca bir anlatım yapacağım için 18 tane ilmek attım. Modelimin ilmek sayısı belirli bir ilmek sayısı yok. Yani çift ya da tek sayıdan oluşur diye bir ilmek sayımız yok. Yani öreceğiniz örgünüze göre ilmeklerinizi atabilirsiniz. Modelim 4 sıradan oluşuyor. Lastik istemeyen bir model. Şimdi direkt modelimi kurmaya başlayacağım. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırasındayım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ikinci sırasındayım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Burada yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ikinci sırası da bu şekildeydi. Şimdi modelimin üçüncü sırasında örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki iki tane ilmeğimden şu boşluktan değil bir altındaki boşluktan ilmeğimi şu şekilde çıkarıyorum. Sol şişime şöyle arkasından taktım. Tekrar bu iki ilmeğimin arkasından girerek sağ şişime örmeden aldım. Yine iki tane ilmeğimin şu boşluktan değil bir altındaki şu gözüken boşluktan ilmeğimi çıkarıyorum.
Bu çıkardığım ilmeği arkadan sol şişime taktım. Bu çıkardığım ilmeğimi arkasındaki ilmeğimi tekrar arkasından örmeden sağ şişime alıyorum. Tekrar bir tane ilmek çıkardım. Sol şişime taktım arkadan. İkisini birlikte arkadan örmeden sağ şişime aldım. Üçüncü sıramız bu şekilde. Altından bir tane ilmek çıkardım. Sol şişime taktım. İkisini yine arkadan sağ şişime aldım. Arkadan sol şişime taktım. Taktığım ilmeğim ve arkasındaki ilmeğimi yine arkadan sağ şişime alıyorum. İki ilmeğimin şu boşluktan değil, bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkardım. Arkadan sağ, sol şişime taktım. Yine bu çıkardığım ilmeğimi arkasındakini birlikte sağ şişime örmeden aldım. Sıramın sonuna gelince yine bu iki ilmeğimin bir alttan ilmeğimi çıkarttım. Şöyle arkadan takıp yine iki ilmeğimi birlikte örmeden sağ şişime arkadan aldım ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin 3. sırası da bu şekildeydi. Şimdi modelimin 4. son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi ikili ikili ilmeklerim var. Bu ikili ilmeklerimin ikisini birlikte düz olarak örüyorum. İkisini bir düz ördüm. İki ilmeğimin ikisini bir düz ördüm. 2 2 alarak örgümü tamamlıyorum. Modelimin son sırasını tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. İlk sıra modelimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar ikinci sıra bir modelimizi de beraber kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir sıra ters örerek ilk sıramızı örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar.
İkinci modelimin ilk sırasındayım. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi yine ters örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi modelimin 3. sırasında arka yüzündeyim. İkinci modelimin kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğim değil, ikinci, yani şu iki ilmeğimin arasından değil, bir altından ilmeğimi çıkarttım. Aynı şekilde ters takıp arkadan sağ şişimi aldım. İki ilmeğimin arasından bir altından çıkarıyorum. Ters arkadan sol şişime takıp iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Modelimin 3. sırasında yaptığımız işlem bu şekilde. Hızlı ilerleyen güzel bir model, yapımı da gayet kolay. Son kenar ilmeğimle ilk ilmeğimin arasından da aynı şekilde ilmeğimi çıkartıyorum. Bu tarafa taktım. Arkadan sol şişim, sağ şişime örmeden aldım. Örgümün dördüncü son sırasındayım. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ikişer ikişer düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin ikisini bir örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Şöyle çok güzel kalıp gibi duran bir model. Şimdi ben kamera arkasında hazırlamış olduğum modelimin ilerleyen büyük halini sizle paylaşayım. Modelimin ilerleyen büyük hali bu şekilde. Çok güzel, yapımı da gayet kolay bir örgü modeli ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Şöyle çok şık, güzel bir örgü modeli. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebilirsiniz? Bu modelle çok güzel bebek battaniyesi olur. Yeleklerinizde atkıda falan kullanabilirsiniz. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmına da uygulanabilir. Ya da 3 parça öreceğiniz bir bebek yeleğine de uygulayabilirsiniz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.